Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de bedava bir şekilde destansı amblem ve destansı amblem parçacığı nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atın. Kanalımıza abone olun bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalımızın gelişmesi için bunları yapmanız çok önemli. Bir de yorumları böyle sağ kaydırdığınız zaman Hype butonu var arkadaşlar. Kanalımızı oradan hype ederseniz kanalımızın gelişmesi için çok fayda sağlarsınız. Bu arada 3000 aboneye özel bir tane bedava bir şekilde RP çekilişi yapacağım. 3000 aboneye giden yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi videomuzun esas konusu olan destansı ableme gelelim. Ben önce basit taktiklerle yani genel bilinen veya bilmeyen arkadaşlara öğretmek amacıyla olan taktikleri göstereceğim. Şimdi bakın. Buradan envantere giriyoruz. Ben buradan rahat ettiğim için böyle yapıyorum. Buradan aşağı doğru kaydırdığımız zaman çağrı jetonları var arkadaşlar. Kullana basıyoruz. Çağrı jetonlarıyla bakın. 15 tanesiyle bir tane destansı abla parçacı alabiliyorsunuz. Buradan 10 taneye kadar alabilirsiniz 150 puana. Biriktirmesi çok zor mu derseniz çok zor değil. Yani isterseniz videosunu da çekerim ama çok zor değil zaten. Zorlanırsanız mesela 5 tane bile alsanız kar. En kötü ihtimalle. Buradan bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şuradan özel tekliflere bastığınız zaman bakın pembe kağıda burada pembe kağıt kasıyorsunuz. Buradan 10 taneye kadar her sezon alabilirsiniz bundan. Öbürü de her sezon alabiliyorsunuz. Mesela ben şu an 6 tane alabiliyormuşum. Daha sezon yeni geldi yani. 6 tane alabiliyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buradan da bunu alabilirsiniz. Bir diğer taktiğimize gelecek olursak da bakın. Mesela sandıklar var tamam mı? Premium sandığa gelelim. Premium sandıkta bakın burada bir tane premium sandıkta desans amblem parçacı var. Bunu alabilirsiniz. Bu arada basit taktikleri gösteriyorum şu an. Yani karmaşık taktikleri göstermiyorum. Az bilinenleri falan göstermiyorum. Bakın burada desans amblem parçacı var görmüş olduğunuz üzere. Bunu alabilirsiniz. Kapattım. RP'niz açıksa RP'de de aynı şekilde sandık var. 15 tane açıyorsunuz. Bunu alabilirsiniz. RP'nin rütbelerinde de var rp rütbelerini ya tam bedava diyorum ama böyle ufak ucu ile olan miktarları da gösteriyorum Çünkü bunlar da göstereyim yani imkanınız varsa onları da değerlendirirsiniz kendinizce öyle düşünüyorum Ben de bir de bakın burada görmüş olduğunuz üzere Mighty 4 var ya her gün ay her hafta 5 uc açaraktan 200 uc bir tane amblem e, alıyorsunuz 200 uc bence çok mantıklı yani ama biraz zaman fazla zaman istiyor. işte bunu amblem almak çok uzun zaman istiyor. O da size kalmış. Mesela şöyle açalım. Belki bir tane amblem şansı atacak. yani bu bir şans meselesi baktığınız zaman. Bir parçacık attı mesela. Gördünüz mü? Fullleneceğim, kendisini alacağım. Hem de parçacığı aldım şimdi. Böyle de yapabilirsiniz. Bir diğer taktiğimizde gelecek olursak da şuradan koleksiyonlara giriyorsunuz. Koleksiyonlarda seviyelerde veriyor arkadaşlar. Koleksiyon seviyenize göre Burada koleksiyon seviyenize göre burada parçacıkları alabilirsiniz. Mesela şu levelde şunu veriyor diyor. Mesela 56 levelde bir tane parçacık veriyor. 56 leveli kasabilirsiniz. Bir tane de 3 tane veriyormuş. Yanlış söyledim. Buradan bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer taktikimizde gelecek olursak da çok güzel bir taktik ve en çok sevdiğim taktik de bu arkadaşlar. Ben en çok bunu kullanıyorum. Bakın. Harika geldi diye geliyorsunuz tamam mı? Görmüş olduğunuz da 15 hücrelik açılım yapmışım. Yeni desta e, neydi nihayet falan geldi ondan açtım günlükini falan Bakın görmüş olduğunuz üzere 3000 uc bir tane Destansamblem veriyor Bunu nasıl yapabilirsiniz onu söyleyeceğim size Bakın hiç uc'niz gitmeyecek Yani Harcadığınız uc geri gelecek Rp basıyoruz tamam mı RPde şurada sol üstte bir tane kutu işareti var arkadaşlar basalım ona Bakın burada RP aktivite paketi var görmüş olduğunuz üzere. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada alıyorsunuz. Rütbe satın alıyorsunuz RP'de. Nasıl rütbe satın alıyorsunuz derseniz. 1000 OC veriyorsunuz. RP görevini yaptığınız zaman, RP görevi yaptığınız zaman. 1000 RP görevi yaptığınız zaman. 1000 puanlık RP görevi yaptığınız zaman. Size yeniden veriyor. Mesela ben 3 tane paketi şimdi alacağım. Bu arada sadece oradan destansı amblem de almıyorsunuz. Bakın başka taktikler de var mesela. Onu da göstereyim size. Şunu kapatalım. Şunları kapatalım. Şunları kapatalım. RP şeyini alırız. Bakın görmüş olduğunuz üzere destansı ablamda aldık harika iade eden ilerleme kat ederek. Bunları aldık zaten. Ama bunlar çok uzun tutmayacağım sizi. Ama şöyle bir şey daha var. Mesela bu paketten 6000'e kadar geldiniz. Görevleri hızlı hızlı tak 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 diye yaptınız. O zaman gidiyorsunuz mesela yıldız parçacı alıyorsunuz. 20 tane. Ben yıldız parçacığına kastıcam şahsen. Yıldız parçacığına almak daha kolayıma gidiyor. Yani bunu alırsam ben yeni bir tane şey gelecek. Neydi onun da Firavun Xeed falan gelecek. Onun için biriktiriyorum. Sizler de Firavun Xeed'in ne zaman geleceğini bilmiyorsanız kanalda videosu var. Ona bakabilirsiniz isterseniz. Burada yıldız parçacı var mesela. Bunu da buradan alabilirsiniz. Benim anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler. i'm in it. i'm held up filthy so i got this i'm winning i'm not a quitter so i'm not fucking quitting just try to stop me and you'll drop dead missing i'm on my way to the top now listen i ain't never gonna stop too driven i ain't never getting lost got vision i'ma make this shit hot ignition check you give me facts not fiction then you know i am fucking listen cause i'm on The only one that's quitting So get up and stay committed Don't be asking for permission Hit the gas after ignition And start acting like you're winning Make your wrong damn decisions Don't let others make you victims Have a thought and have a vision Don't get caught up in the millions hey. Yeah, I'ma make the shit hot Oh, I'ma light the shit up Yeah, I'ma make the shit hot Oh, I'ma the shit up And I got what I wanted I'ma go ahead and finish all that I started I'ma go ahead and get it all uncharted I can make this place go off like a rocket I can give a fuck if you hate it or you run it I don't do this shit cause I think that you're running I just do this shit cause I know that I'm it. I could give a fuck if I die today If I'ma go out, it's my fucking way At least I'll go out with some pride to my name with the